İnsanların bu konuda ciddi çekinceleri olduğu aşikar. Özellikle Çernobil ve Fukuşima kazaları sonucunda oluşan korkular hakkında fikirleriniz nelerdir? Nükleer gerçekten bu kadar tehlikeli mi?
Tehlikeyi tanımlamak lazım. Onun öncesinde belki kazayı tanımlamak lazım. Biz kazayı her türlü tedbir alınmış olmasına karşın bütün önlemlerle birlikte teknolojik olarak çalışırken oluşan kazayı, istenmeyen olayları olarak tanımlıyoruz. Çernobil bu bağlamda kaza tanımımıza girmiyor. Zira reaktör üzerinde bir deney yapıldı. Dolayısıyla bilinçli olarak emergency, yani acil durum kalp soğutma sistemleri devre dışı bırakıldı ve bir deney yapıldı. Bu deney sonucunda önce istenmeyen durum daha sonra kazaya dönüştü. Yani kaza şartlarını oluşturdu. Oysa kaza tanımlamasına girmeyen bir olay. Onun için genellikle biz Çernobil olayı deriz. Ve Fukushima ise Fukushima'da gerçekte önemli bir doğal afet söz konusu. 9 şiddetinde biliyorsunuz bir deprem ki reaktörün tasarımı 9'a değil sanıyorum 8 civarındaki bir depreme dayanıklılıkla tasarımlanmış olmasına rağmen depreme dayanıklılık gösterdi. Yani binada herhangi bir sorun olmadı. Daha sonra gelen biliyorsunuz tsunami. Tsunami içinde önlemleri vardı esasında ama tasarım depremi bağlamında olmadığı için mendireği aşıyor tsunami dalgaları. Reaktör dayandı. Yani reaktör binasını yıkmadı tsunami. Hatta diğer binaları da yıkma biçiminde değil, su dolması biçiminde. Yardımcı sistemler binası, özellikle dizellerin olduğu binaya su girmesi sonucunda dizelle çalışan elektrik temin sisteminin durması sonucu artık ısının alınamamasından negatif şartlar oluştu. Dolayısıyla her bir tanesinde Kaza tanımımıza girmiyor. Bir bilinçli davranış var. Diğerinde ise bir doğal afet söz konusu. Ve bütün bunlardan sonra istenmeyen olaylar ve boyutları hakikaten önemlidir. Ancak korkulan kadar çok insan kaybı olmamıştır. Çernobil olayında doğrudan radyasyon etkilemesiyle kaybedilen kişi sayısı 31'dir. Fukushima'dan bugüne kadar radyasyon hastalığından ölen rapor edilmemiştir. Dolayısıyla ama şu var, çevre kontamine olduğu için insanlar, yaşayanlar bundan etkilenmişlerdir her iki olayda da. Fukushima'da daha bilinçli olarak boşaltılma işlemi yapıldı. Çernobil'de zamanında boşaltma yapılmadığından daha ekstrem durumlar söz konusu oldu.